Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'da çok güzel yeni bir paket alacağız. Hazırsanız videomuz seviyorum ya.
Başlasın.
Toca Life World'da olmayı seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Bit pazarı paketi, klasik paket, büyük ikinci el paketi, mega paket, büyük ikinci el paketi, klasik paket. Güzel bir ev alsak, onu dizsek. Romantik sahil evi. Bizde var mıydı bu arkadaşlar? Sanki yok muydu bu? Bunu aldık mı hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Bonsai binası. Bu nasıl bir şeymiş? Aa, bitki binası olabilirdi aslında. Daha güzel bir şey almamız lazım. Durun. Yeni ev yok mu ya? Kaplıcalar mı gelmiş? Diş doktoru. Dişçi mi olsaydık? Dişçi olmuştuk ya. Stüdyo daire, tasarım mağazası. İşte bu gerçekten ihtiyacımız olan şey değil miydi? Ne zamandır söylediğim şey buydu arkadaşlar. Bu arada ben göz nezlesi olmuşum. Gözüm buradan böyle akıp akıp duruyor ve makyajım bozuluyor. Ya kuruluyor.
Aşırı güzel.
Hazır mısınız? Giriyorum. Tutun nefeslerinizi. 1, 2, 3. Hep bir tasarım mağazam olsun istemiştim ve sonunda var. Ve neler var burada bakalım. Aşırı güzel şeyler var. Tek tek inceliyoruz. Bu arada kameram hop benle birlikte dönüyor. Her yeri görebilirsiniz. Dışarıda çok tatlı bir kedicik var. Öncelikle dikkatimi o çekti. Sen artık benimsin. Burada kaktüsler var. Ya buradan sanırım böyle gelip ev eşyaları falan mı alıyoruz? Mesela saat falan alıyoruz. Duvar saati falan. Güzel. Böyle tablolar alıyoruz. Şu ağaç güzelmiş. Mesela vazolar çok güzelmiş. Ve çeşit çeşit yastıklar var. Bakar mısınız? Yer minderim bunlar. Yastık mı bilmiyorum ama aşırı güzel. Bayağı sevdim. Ve her renk var. Bu ne mesela? Bunun içinde bir şeyler çıkacak. Bunu olduğu gibi bence evimize götürelim. Orada bakalım. Hop şöyle gelelim, neler var. Bu ne anlamadım. İçinden bir şey mi çıkacak? Bu ne anlamadım arkadaşlar. Bunlar kutu sanırım. Aa, içine bir şeyler koymak için kutu herhalde. Bakalım. Evet, bu bir kutu. Saklama kabıymış. Şu an anladım. Burada böyle bir vazomuz var. Burada çok tatlı bir vazo var ve kırmızı bir gül var içine. Çok tatlı bence. Böyle bir tabure var. Bu da güzel. Aynı paketten burada bir tane daha var ve bunun içinde bir ev için sanırım her şey var gibi. Avize var, lambader var, böyle tablolar var falan. Ama bu tabloyu aldım ama geri koyamadım. Şurada kalsın. Bir gün gelirim o tabloyu alırım ben evime. Şurada çok güzel tablolar var bu arada. Ve tablo konusunda gerçekten eksiklik çekiyordum. O yüzden bu paketi almış olmak beni şu an birazcık mutlu etti. Burada böyle sular mı? Su dolabı falan. Bunu alıp komple eve götürebiliyor muyuz?
Ben bu su dolabını istiyorum.
Burada çok güzel çiçek bölümü var arkadaşlar. Bir sürü çiçekler var. Burada böyle mumlar var. Romantik bir akşam geçirecekseniz gelip buradan mum alabilirsiniz. Bu kadar mı? Aa, burada fotoğraf çekiliyoruz sanırım. Evet. Geldik mesela iki arkadaş burada böyle fotoğraf çektirebiliyoruz ve bunu alıp sanırım asabiliyoruz mu? Duvara assaydık gerçekten benim için çok unutulmaz olurdu bu ya. Gerçekten ama aa, siyah beyaz da çekebiliyorum. Aa, böyle de çekebiliyorum. Oha! Bu ne? Bu korkunç. Şöyle çekmek istiyorum. Böyle nasıl çıkacak?
Pembe. Güzel bir köşeymiş. Fotoğraf köşesi. Bir katlı ve biraz az şey var ya. Evet, burası bir tasarım mağazası ve kendi karakterimi bir getireyim. Buradan alabildiğimi bir alayım, evime bir götüreyim. Hangisi ben olsam şu sarı saçlı ben olabilir. Bir tane de şapkası var. Saçlarını da şöyle şöyle sarmış. Ben de mi öyle sarsam? Şöyle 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 sarmış. Yakışır mı? Yorumlara yazın. Şuradan bir paket al aşkım eline. Ve ne istiyorsan al bu mağazadan. Evine ne götürmek istersin? Mesela bu paketi komple bence götürelim. Dur. Paketi tutamadım yine ya. Ve tablolar da içine koyulmuyor. Paketten tabloyu çıkarttığımda bir daha koyamıyorum. Çok saçma. Neyse. Tabloyu mesela bu elimdeki pakete de koyamıyorum. Bu tabloyu şu elime alayım. Evet. Şimdi bu paketin içine koyabildiğim her şeyi koyup evime götürmek istiyorum. Mesela mum. Mum bence önemli. Ve sığar da paketime. Burada geldiniz böyle istediğiniz lamba değerleri, istediğiniz her şeyi alıp evinize götürebiliyorsunuz. Bir tane de bitki alalım mesela. Ay hiç alışveriş köşem yoktu. İyi oldu biliyor musun? Ve bir saat istiyorum. Şu girişte çok güzel pembe bir saat gördüm. Ama tabii sığacak mı bilemedim ben o ya. Sığmadı. O zaman bunu götürüp gelip devam edeceğiz alışverişe, yapacak bir şey yok. Bir dakika, şimdi o bize geldi mi? Hangi evimize götürelim? Bir de bu nerede? Şurada. Tamam. AVM'nin arkasında. Hangi evimize götürsek bunları şimdi ona karar vermek var bir de. Çünkü çok evimiz var yani. Haddinden fazla evim var yani. Gerçekten o kadar çok evim var ki şu pembe evime götüreyim. Oraya yakışır. Geldik. Aa, burası da boşmuş. Ne kadar güzel dizmişim ben burayı ya. Bakın kim gelmiş. O da bana bir şeyler getirmiş. Ver bakalım sen elindekileri. Bir tane lambaderimiz var. Bunu buraya koyduk. Böyle bir bitkimiz var. Bunun içini açıp mesela bunun içine bitkileri koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Bu tabloyu buraya asmak istiyorum ben. Asamıyor muyum? İstediğim yere asamıyor muyum tabloyu?
Nasıl yani?
Tabloyu istediğim yere asamayacaksam neden tablo aldım ki? Buradan böyle bir mum çıkıyor. Hemen şu kapağı açalım, bu mumu buraya koyalım. Güzel oldu aslında. Bir beğendim yani. Ama paketi falan mesela geri götürmemiz lazım. Oo, mumu alamıyorum. Mumu almak gerçekten çok zor şu an bunun içinden. Versene. Alsana. Ya versene. Mum gerçekten içinden çıkmıyor arkadaşlar. Bu minder burada kalsın. Böyle bir şey gelmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da burada kalsın. Bence biz bir alışveriş yerine geri gidelim. Bakalım neler var. Bu arada göz nezlesi oldum dedim ya, bakın. Ağlıyorum şu an. İstemsiz ağlıyorum. Gözüm istemsiz. Beni üzmüşler. Seni üzmüşler yarim. Ya bana bir yetersiz geldi. Bilmiyorum sizce. Yani evime böyle başka şeyler de almak isterdim yani. Mesela şu pembe tabureyi almak istiyorum. Banyoya koyarım. Sonra ne almak istedik demin alamadık. Şu pembe saati de almak istiyorum. Sanırım eve geri gideceğiz. Tut aşkım. Eve gidelim. Böyle tek tek mi? Geleceğim alacağım gideceğim. Geleceğim alacağım gideceğim. Çok zor böyle. Biri bana yardım etsin oyunda. Birlikte oynayabiliyor muyuz ya? Ne kadar güzel olurdu. Çok güzel olurdu biliyor musunuz? Birlikte oynayabilseydik. Var mı öyle bir şey? Yazın yorumlara. Varsa oynayalım valla. Ay banyoma çok güzel bir şey aldım. Baksanıza.
Kalpli. Bunu banyoma götürmem gerekiyor. Banyo yapmamışım arkadaşlar. Şurada kalsın, sonra dizeceğim onu. Şu duvar saatimi artık asabilirim herhalde. Abartmayın yani. Niye asılmıyor? Bir dakika, şu an gerçekten çok sinirleneceğim yani. Oo, her şeyi buraya koydurdu ve çok şükür tamam. Şu an birazcık affettim seni oyun. Mumu verir misin içinden? Ne olur mum çıkmıyor arkadaşlar içinden. Çıldıracağım ha. Demin nasıl çıkarttım? Neyse aşkım sen bunu al geri götür. Hayalimdeki kadar çok güzel şeyler yokmuş bu arada. Ne diyor? Yeni ürünler mevcut dedi. Ne? Ne? Hazır mısınız? Ne zaman aldım ben bunu hatırlamıyorum. Ben şok. Arkadaşlar bu ne? Ay çok güzel. Ama bu ne? Bahçe. Piknik alanı falan. Şöyle bir bahçe alanı.
Aşırı güzel.
Bayağı sevdim. Gelin bakalım. Hop. Sen de gel. Deminden beri, oyunun başladığından beri birlikte oynadık. Dışarı falan çıkabiliyor muyuz mesela? Çıkamıyoruz. Buraya gidemiyoruz. Şuraya gidebiliyoruz. Burada çok güzel düğün yapılır. Burası gerçekten tam bir düğün yeri. Hatta biz evlenelim. Bugün bu videoda tanıştık ve ikimiz evlenelim. Böyle düğün yapalım arkadaşlar. Mehmet de bizi duyursun. Ama yani böyle ayıcıkla evleneceğim. Ne olacak? Şakadan evleneceğiz. Bence düğün paketi falan var mı? Bir yorumlara yazın. Bir sonraki bölüm bu videoya 10.000 like gelirse ikimiz düğün yapabiliriz ona göre. Ama 10.000 like bekliyorum. O yüzden bol bol kanala abone olun. Video like atın ki Kartagillere biraz daha fazla video çekeyim. Şimdi ne? Buraya yatak koyabiliyor muyum?
Sen şaka yapıyorsun.
Arkadaşlar şaka mı? Ay bir de ortamın havasına uygun böyle bir buraya yatak yaptım. Burası yatak odamız. Burası düğün alanımız. Düğün alanımızdan sonra biz ormanda yaşıyormuşuz. Ormanda uyuyormuşuz. Şimdiden yapacağım. Vallahi dayanamıyorum. Ama yok. Diğer bölüm. Bu video like gelirse dedik. O yüzden buradan ışınlanıyoruz. Burası bizim düğün alanımız. Unutmayın. Hemen çıkalım. Nerede olduğuna bakalım. Ve şimdi ilk aldığımız tasarım yerine gidelim ve bu bahçeye neler alabiliriz bakalım. Yeni bir bahçe alanımız var ve böyle de bir tasarım alanımız var. Oraya şu minderleri götürebiliriz düğünümüze, biliyor musunuz? Gelin bakalım. Şimdi düğün paketi almadım ama şu minderleri oraya bir götürmek istiyorum. Hatta ikisini de eline doluşturursam bir sürü minder taşıyabilirler diye düşünüyorum. Sana da, sana da. Sen iki tane tutabiliyor musun? Hepsini kucağına verebiliyorum. Yaşasın. Hepsini alabiliyor. Biri bile alabiliyor. Aklımın ucundan geçmezdi tüm minderleri aynı anda götürebilmek. Ben dedim ki 40 kere gider gelirim, yemin ederim. Gidiyoruz. Hazır mısınız? Oley, oley, oley. Neredeyiz? Bahçemiz nerede? Neredesin bahçe? İnsanın çok yerinin olması da birazcık böyle bir yoruyor ya. Gerçekten. Şimdi bence sizi direkt şuraya çıkarayım. Ay siz çok yükle gelmişsiniz. Ben size kıyamam.
Ben size kıyamam. Ama bunları giderken geri götürün, tamam mı? Şu kutuları falan. Ne? Peruk muymuş o saç? Arkadaşlar şu an tüm güzelliğim falan ve evleneceğim kişi de gördü. Rezil oldum yani. Neyse siz bir kaçar mısınız arkadaşlar? Bunu da götürün giderken lütfen. Şimdi bu minderleri öyle bir dizelim ki düğün günü bayağı bir burası güzel olsun. Ay bir ormana gitsem ve böyle bir alan görsem cidden aşırı mutlu olurdum ya. Yapılmalı ya. Ormanlara böyle minderler koysunlar. Biz gidelim arkadaşlarımızla eğlenelim orada. Ortam 10 numara olmadı mı? Mesela burada arkadaşça otururken şurada da nikah kıyılacak. Düğün falan olacak. Burada da gelen misafirleri karşılayacağız. Bayağı tatlı oldu bence. Aşırı sevdim. Ve sanırım bugünlük videonun sonuna geldik. Ama üzülmeyin. Çünkü bu videoya 20.000 like atarsanız ne yapıyoruz? Bir sonraki bölüm sözünü verdiğim gibi düğün yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bol bol yorum atıp videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.